Merhaba, Sümeyye Sultan Mutfağı'ndan hepinize sevgiler. Bugün sizlerle hem sıvı yağlı hem de haşhaşlı e, kalburabastı tarifim olacak. Muhteşem bir lezzet oldu arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. E, ayrıca henüz kanalıma abone değilseniz bu tariften sonra abone olup yorum yapıp paylaşmayı da unutmayın diyorum ve tarifimin yapımına geçiyorum. üç su bardağı şekerimize üç buçuk su bardağı su ilave ederek tenceremize alıyoruz. Üzerine dört beş damla limon suyu ilave ediyoruz. İyice karıştırıp ocakta yedi sekiz dakika kaynatmaya alıyoruz. Şerbetimiz ocakta kaynarken biz de e, kalburabastımızın yapımına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımıza bir su bardağı sıvı yağ alıyoruz. bir su bardağı süt, bir çay kaşığı tuz ve üç yemek kaşığı haşhaş ilave ederek harcımızı karıştırıyoruz. Ee, çok pratik, çok az bir malzemeyle çok lezzetli bir e, tatlı tarifimiz olacak arkadaşlar. Yeterince karışmış olan harcımıza üç su bardağı artı bir yemek kaşığı un ilavesinde bulunacağız. Ee, yarım tatlı kaşığı karbonat. Karbonatımızı da aktifleştirmek için birkaç damla limon suyuna ihtiyacımız olacak. Limon suyunu da sıkıyoruz ve e, hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Yumuşak, güzel bir hamur elde etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hamurumuz hazır. Görmüş olduğunuz gibi e, gayet e, yumuşak ve güzel bir hamur oldu. Hamurunuzu bu şekilde yapıp hazırlayacağız. Ceviz büyüklüğünde bezeler alıyoruz. Hazırlıyoruz. Hazır olan bezelerimizi açıp artık hazırlayacağız arkadaşlar. Evinizde bulunan her şeyi kalıp olarak kullanabilirsiniz. Ben de Nihale'den yardım aldım arkadaşlar. Kalıbımı Nihale olarak yaptım. Ortasına cevizimi ilave ediyorum. Görünüşü bu kadar güzel ve lezzeti bir o kadar güzel oldu.
Evet, kalburabastılarımız hazır. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında pişirmeye alacağız. Üzerleri nar gibi kızaracak. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar benim fırında kaldı arkadaşlar. Her fırının pişirme özelliği farklı olduğu için pişirirken dikkatli pişirmenizi tavsiye ederim. E, pişme görüntüsü bu. Hemen servis yapacağım tabağa alıyorum. Sıcak sıcak e, tabağıma aldıktan sonra üzerine soğuk şerbetimi ilave edeceğim. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Ve mutlaka üç dört saat dinlendirin. Bütün şerbetini çekiyor. Çok güzel oluyor. Evet, şerbetimizi üzerine gezdiriyoruz. Ve üç dört saat dinlenmeye bırakıyoruz. Hem sıvı yağlı hem haşhaşlı bir tarif. Ee, inanın yiyenler hayran kaldı. Ee, çok lezzetli ve çok güzel oldu. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İster bayrama yapın, isterseniz iftara sevdiklerinizle e, yiyebileceğiniz güzel bir tarifimiz oldu. İnşallah bu güzel tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizimle paylaşmayı ihmal etmezsiniz.
Bu ve bunun gibi birçok tarif için de kanalımı ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Birçok takipçime e, bildirim gitmiyormuş. E, sizden rica ediyorum. Sizden ricam seyrettikten sonra e, en ufak bir emoji, bir kalp, bir e, çiçek, böcek ne olursa yoruma bırakırsanız çok sevinirim. Beni seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu güzel görsel ve bu güzel lezzetle sizleri baş başa bırakıyorum. Mutfağınızdan bereket, ağzınızdan tat, kalbinizden sevgi eksik olmasın. Yeni tariflerimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.